Ve şimdiye kadarki konumunu koruyup koruyamayacağı yeniden sorulması gereken bir sorudur. Yine Sayın Dışişleri Bakanımızın bir konuşması var. Diyor ki Türkiye'de artık ulus devletle hesaplaşmanın zamanı gelmiştir diyor. Bir Osmanlı ulusu yaratmak mümkün müdür diye kurulmuş olan, daha sonra Türk Ulus Devleti'nin yaratılmasına büyük katkılarda bulunmuş olan bir kurum. Bunun için korunup kollandıysa ve bunun için hoşgörüyle karşılandıysa, çünkü Galatasaraylılar aykırı adamlardır ve bu aykırılığa devlet göz yummuştur. Abdülhamit örneğinde gördüğümüz gibi. Yani Abdülhamit, Yıldız sözcüğünü yasaklatan Abdülhamit, Galatasaray'da kendi saltanatı döneminde Diderot ve Voltaire okutulduğunu ve orada da ne olduğunu bilecek konumda olmasına rağmen buna ses çıkarmamıştır. Ama bundan neden çıkarmamıştır? Çünkü o da Türkiye'de belirli bir batılılaşmanın, belirli bir çağdaşlaşmanın peşindeydi. Şimdi siyasi tercihler değişmiştir. Bu değişen siyasi tercihler ışığında Galatasaray'ın geleceğinin ne olacağı ciddi bir soru olarak karşımıza durmaktadır. Eğer bu hafta çarşamba günü oynayacağımız maçı kazanamazsak Galatasaray takımının geleceğinin, Avrupa Kupalarındaki geleceğinin ne olacağı da bir soru olarak karşımıza çıkacak. Ve zannederim bu soru daha fazla zihinleri işgal edecektir. Teşekkür ederim.